Merhaba arkadaşlar. Bu video borsayla ilgilenip hangi hisseyi alması gerektiği, hangi hisseyi almaması gerektiği konusunda, yani temel analiz açısından sıkıntı yaşayan yatırımcılar içindir. Sitemizin ismi portfoliogate.com. Bakın gördüğünüz gibi hisselerin günlük, haftalık, aylık, 3 aylık, 6 aylık, 1 yıllık, 5 yıllık getirilerini görebiliyoruz. Market cap yani piyasa değerlerini görebiliyoruz. Şirketlerin değerlendirmesini görebiliyoruz. İşte burada fiyat bölü satışlar, fiyat bölü kazanç, fiyat bölü defter değeri, hisselerin farklı yöntemlerle hesaplanmış olan ederlerinin ortalaması. Bakın burada onu görüyorsunuz. 5 farklı yöntemle yapılan eder hesabının ortalaması. Artık gelir. Şirketlerin bir öz kaynakları var arkadaşlar. Eğer şirket dönem sonunda öz kaynaklarına göre yeteri kadar kar ettiyse artık gelir üretiyor. Bakın hemen sort edelim. Bakın Garanti Bankası, Vakıfbank, QNB, Ford Oto, Tera, bu İşkur, Türkiye Sigorta, bunlar artık gelir üreten şirketler. Yani öz kaynaklarının kazanması gerektiğinden daha fazla kar etmişler. Burası çok önemli hisse seçerken özellikle fiyat bölü adil değer asimetrik. Burada da sort ettiğiniz zaman en küçük değerler bakın yeşil oldu. Bunlar en ucuz hisseler ve şirketin finansal sağlık durumu. Birazdan bunu da göreceğiz arkadaşlar. Hadi gelin çok uzatmadan mesela Limak'a girelim. Limak'ın arkadaşlar girdiğiniz zaman grafiğini görebiliyorsunuz. Basit olarak bazı göstergeleri grafiğin üzerine ekleyip çizdirebiliyorsunuz arkadaşlar. Arzu ettiğinizi kaldırabiliyorsunuz. Bunu RSI'li gibi göstergeler için de bakın yapabiliyorsunuz. Bilançoları şirketin. Peki şirketin bilançolarının dışında şirketin temel olarak rasyolarının özeti. Arkadaşlar ederinin ortalaması şirket Limak 28 liradan bugün kapatmış ve gördüğünüz gibi ortalama adil değeri farklı yöntemlerle yapılan hesabın ortalaması 48 liraymış. Temel değerlendirme önemli kriterlerini burada görüyorsunuz. Bakın farklı bilanço dönemlerinde. Bunlar yıllık veriler arkadaşlar. Bunlar da çeyreklik veri. Çeyreklik verinin önemi ne? Üçüncü çeyrekte 15 lira kazandı. İkinci çeyrekte zaten 11 lira kazanmıştı. Öyleyse üçüncü çeyrek Haziran, Temmuz, Ağustos döneminde bu şirket 15 eksi 11 4 lira kazanmış demektir. Bakın çeyreklik verileri de burada görüyorsunuz. Bu çeyreklik verilerden 4 tanesi bir araya geldiği zaman bakın TTM dediğimiz yıllık veriler oluyor. Bunlar şirketin nereye doğru gittiğini görmek için mevsimsellikten arındırmayı sağlayan değerlendirme unsurları arkadaşlar. Gelir analizine bakalım. Bir şirketin Satışlardan elde ettiği veya finansman geliri veya diğer faaliyetlerden elde ettiği gelirler ve bunların dağılımı. Bakın finansman giderleri buradaymış. Nerede? Net kar zarar. İşte net kar zarar hiç de fena değil. Gayet güzel bakın. Satışların maliyetinin neredeyse yarısı kadar burada net kar zarar var. Mouse'la üzerine geldiğiniz zaman 1.4 milyar satışların maliyeti, net kar zarar 708 milyon. Süper. Peki kapsamlı mali analiz. Arkadaşlar temel analizin can alıcı noktası burası işte. Bakın 8 farklı analiz yapıyor burada. Karlılık analizi, likidite analizi, verimlilik analizi, kazanç kalitesi, büyüme analizi ve dikkat edin her birinden bir not alıyor. Nakit akışı, değerleme ve mali güç risk. Bunların hepsinin sonucunda, bunların hepsi değerlendirilince bakın 100 üzerinden genel puanı 80. Öyleyse strong, çok güçlü bir mali durum var. Very good financial position demiş. Ve güçlü yönlerini buraya sıralamış. Uzun uzun gördüğünüz gibi arkadaşlar ve dikkat edilmesi gereken yönlerini sıralamış. Peki bunu 80 gördük. Hemen gidip hisseyi alalım mı? Hayır. Hissenin fiyatına bakıyoruz. Kaç lira? 28 lira. Peki değerleme. Bakın değerleme burada da var ama buradaki değerleme biraz daha farklı bir değerleme. Hemen buraya dönelim ve burada bakın arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane farklı yöntemle hisse eder hesabı. Ve dikkat edin bunlara böyle çok uçuk kaçık fiyatlar yok. Bakın en düşüğü 22 lira, en yükseğine baktığımız zaman o da 82 lira ve ortalamasını aldığımız zaman 48 lira. Hissenin fiyatı 28 liraydı. Öyleyse bakın 28'den 48'e kazandırma potansiyeline sahip. Tabii 48'de el freni çekip duracak demek değildir bu. 48'de gene yükselmeye devam edebilir. Ama bu kapsamlı analizde aldığı 80 puana karşılık gene de halihazırda işlem gördüğü fiyattan ucuz olduğunu bize söylüyor. Öyleyse temel analiz açısından bu hisseye yatırım yapılabilir. Şimdi teknik analize dönüp doğru alım yerini belirlemek lazım. Ama temel analiz için gördüğünüz gibi bu site size yetiyor. Değerlemenin geçmişini ve çeyrekleştirilmiş bilançolarla biraz önce anlatmıştım. Bakın karlılık metrikleri, temel gelir tablosu metrikleri ki en önemli ikisi bunlar bakın. Hasılat ve satışların maliyeti ve brüt kar metrikleri, genişletilmiş gelir tablosu metrikleri, faaliyet giderleri, yatırım faaliyeti metrikleri, nakit akış metrikleri, bütün hepsini burada bulabiliyorsunuz. Tabii ki bu metrikleri arzu ederseniz çeyreklik olarak, arzu ederseniz bakın yıllık olarak da görebilirsiniz. Şimdi yıllık yani son 4 çeyreği dikkate alarak bu değerlendirmeyi yapabilirsiniz. Tabii bunlar biraz daha profesyonel kişiler için, amatörler için arkadaşlar kapsamlı analiz şurada 55'in üzerinde not alırsa gayetten güzel, 45-55 arası vasat diye kabul ediyoruz.
Ve şuradan da değerlemeye bakıp halihazırdaki fiyat eğer eder fiyatının altındaysa yatırım yapılabilir temel analiz açısından deyip teknik analize dönüp uygun zamanı kollamak lazım. Tabii ki biliyorsunuz finansal piyasalar risklidir. Mutlaka finansal piyasalarda yatırım yaptığınızda mutlaka bir stop loss'unuz olmalıdır. Ayrıca arkadaşlar teknik göstergelerin durumunu görebiliyorsunuz. Bakın osilatörler genellikle buy vermiş. Hareketli ortalamalar güçlü al demiş. Fiili dolaşıma baktığımızda bakın %30.19'u dolaşımdaymış. Burada bölünmeleri ve temettüleri görüyorsunuz. Ve arkadaşlar burası da bu hisse için oluşturmuş olduğumuz forum sayfası. Ve arkadaşlar ilgilendiğiniz hisselerdeki açığa satış durumunu buradan takip edebiliyorsunuz. Veya sektör bazında herhangi bir sektörde hangi hisseler var onları görebiliyorsunuz. Veya sektör sadece sektör değil, endekslerde de endekslerin grafiğini ve hangi hisselerin bulunduğunu buradan görebiliyorsunuz. Açıklanan finansal raporları buradan görebiliyorsunuz. Hatta raporun kendisine de bile tıkladığınız zaman bakın açılıyor bu kapa düşen rapor. Burada arkadaşlar mekanik al-sat sistemleri koyduk. Bunların sayısı daha da önümüzdeki ilerleyen günlerde artacak. Burada arkadaşlarım fonlar var. Fonla ilgi duyuyorsanız fonlarla ilgili bilgileri burada bulabilirsiniz. Ve arkadaşlar diğer emtialar, bakın Brent petrol, altın, paladyum, platin, gümüş, bitcoin ve benzeri diğer kripto paralar. Evet, foruma buradan da girebiliyorsunuz. Ayrıca bloglarımız var temel analiz konusunda. Örneğin arkadaşlar buraya geldiniz. Karlılık analizi, likidite ve ödeme gücü nedir, bunları öğrenmek istiyorsunuz. Hemen bloğa gittiğiniz zaman bakın likidite oranı, likidite ve ödeme gücü, karlılık analizi nedir? Bunları sitenin bu bölümünde detaylı olarak bulabiliyorsunuz. Tabii ki bitti mi? Hayır, bitmedi. Döviz kurlarını detaylı olarak görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu sitenin amacı temel analizi bilmeden doğru hisseyi temel analiz kriterlerine uygun olarak yatırımcıların seçmesine fırsat sağlamaktır. Deneme ve test yayınlarını yaptığımız bu dönemde de site herkese açık ve ücretsiz. Borsada yatırım yapıyorsanız, işlem yapıyorsanız arkadaşlar temel analiz ihtiyaçlarınızı dört dörtlük karşılayabilecek bir site. Portfoliogate.com ücretsiz, hemen üye olabilirsiniz. Bol kazançlar dilerim. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın arkadaşlar.